Arkadaşlar ya ses kapatmışım. Yani bunu almıştım. Çok harcamadım. Tek şunu aldım. Pantolon beş Robux'a. Boş verin. Buradan Games'e gelelim. Rod Gal. Dur, neydi ismi ya? Home'a gelelim ve şuradan Sel al. Gelelim. Buradan nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede? Hmm. Oh. Rock. Ragdoll. Rock. Doll. Doll. Heh, bu. Bu değil mi? Bu kim? Aynen bu. Bundan da story'e gelelim. Buradan bunu alalım. Alalım mı? Aldık. Tamam, bunu da aldık. Robux'umuz on bir kaldı. Şimdi buradan Avatar Shop'a girelim. Ee, çok heyecanlıyım, zaten harcamıştım. Buradan şu on iki mi? Kötüymüş zaten. Ee, şuradan face. Yok, bu değil. Bu. Bu da değil. Bu. Tamam, bura. Buradan tek on Robux. Tamam. Var mı? Şu nasıl? Yok. Bu yok. Sen, sen, sen. Bunu beğendim. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Ya ben bunu beğendim ya. Şöyle yakından bakalım. Şöyle. Ben sorup geliyorum.
Evet arkadaşlar, e, almayacağım, onun kararımı değiştirdim. Almıyorum. on bir Robux kalsın. Neyse bakalım gelmiş mi? Daha var dakikamız, oynayalım azıcık. Ee, kardeşim de geldi. Şu an yanımda. Ama konuşmayacak. Oyun oynuyoruz onunla beraber. Ee, ne? Neyse. Sonra bakarız. Öyle başlasın bakalım. Başlasın bakalım. Bakalım. Açınca ben başlatayım diyorum. Heh. Ecem. Bekle geliyorum. Oyun kastı biraz. Evet arkadaşlar, şimdi ben Ece'nin yanına gideyim. Oyun biraz düzelsin. Gelmiş. İndirime gelmiş. Çok kötü. Ben videoyu durdurup geliyorum. Ne? Videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ve bye bye.